Borcumu nasıl ödeyebilirim?
Bizi dövüyorlar.
Sizi mi dövüyorlar? Spek spek dur.
Vagoslar bizi dövüyor.
Oğlum dur dur dur. Neydi senin kodun? Adın neydi lan Yaşar?
2 2 2.
Oğlum ne oluyor burada?
Yardım et, bacağım ağrıyor.
NPC'ler mi daldı?
NPC Vagoslar bize daldı.
Oğlum olay çıktı amına koyayım.
Ermano. Ermano yardım et.
İyi misin?
Ermano.
Ölmüyordu adam ha.
Oyalarım, onları oyalarım, siz gidin.
Emin misin?
<laughs> Sen onları yolla, sen onları yolla.
Git kaçın buradan, kaçın kaçın.
Kaçın kaçın. Ese puto, ese puto.
Arabayı çalın. Ese puto, o arabayı bırak.
Ellerim kelepçeli.
O araba senin.
Nasıl kelepçeli lan?
Bunu unutmayacağız Ermano.
Anam 1 2 3 plakası da.
Plakası anam 1 2 3 mü? Allah kahretmesin. Ya Allah kahretmesin. Ya arkadaşlar bak bugünü unutmayın. <laughs> Bugünü unutmayın bak, bugün çok önemli. Adam anam 1 2 3 ese puto diye geldi mekana. <laughs> Bunu niye banlamadık biz ya?
Ah ah.
Lan.
Gerizekalı seni.
Ya baga girdi abi. Baga girdi karakterim. Oğlum lan kalkayım buradan. Ağzına sıçacağım lan senin.
Kalkarsan sıçarsın.
Burada chat'i görmeyin. Chat nasıl biliyor musunuz? Nasıl olur falan kafayı yedi millet. Olamaz. Saru nasıl? Saru bizim için kahramandı falan. Ne diyorsunuz lan dedim. Sinirlendim, sinirlendim, sinirlendim. Gittiler adamın yayınında ağzına sıçtılar ortalığın. En sonunda rage atıp çıktım zaten. Kapattım yani. Çok kötüydü ya. Beni. <laughs> Arkadan da altanlar gelip dövüyor.
Ben gittim dövdüm vallahi yani.
Abi çok da linç kafasıyla bakmamak lazım yani. Adam da 5-6 bin izlendi <laughs> sayende orada.
Ya yok canım estağfurullah. Benim öyle bir derdim yoktu da 5-6 bin
Gelir yok, bir şey yok. Miko da sağ olsun konuşmuş.
<laughs> Allah akıl fikir versin bu. Biz seninle barışmadık mı?
Barıştık, bir problem yok benim.
Geçen gün sen gene tatava yapmışsın, arkamdan konuşmuşsun.
Ya yalandır, öyle bir şey yok ya.
Oğlum hala bak vicdan yapıyorum şu göğsündeki yarayı, yüzündeki yarayı görünce harbi canım sıkılıyor ha.
Abi sıkıntı yok, olur öyle şeyler ya.
Senin ağzın oldu lan. Senin ağzın harbi iyileşmedi mi hala? Bu kim lan?
Ne bileyim bir tane şey ağzıma bir şeyler attılar.
<laughs> Yazık lan çocuğa. Ya hadi canını sıkma, bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Tamam Yeni kafile varmış, biz de onları şimdi otobüste şey yapacağız. Bana ceza verdi polisler. Kamu görevi yapıyorum. İşte bizim gençleri aldık. Öyle.
He aferin lan vallahi bak helalinle para kazanıyorsun. Seviyorum seni ha.
Eyvallah eyvallah.
Amına kodumu yavşağı.
Burak sporla değil.
Aha ne yapıyor?
Usta değil galiba.
Lan dur.
Merhaba, merhaba.
Kitabından mı öğrendin?
Sen bir yanlış öğrendin.
Allah. Kitabını öğreniyorum.
Ne oluyor lan?
İşte değişmemişsin. Aha sonra.
<laughs> Oğlum ben bu ilaca başladığımdan beri bana bir şey oluyor ya. Dur telefonum çaldı. <laughs> Ne olmuş lan oraya? Arabalar mı patlıyor?
Ya muhtemelen parklama sırasında bir hata oldu. Bu araçlar üst üste denk geldi ki patlıyor. Ya sadece buradaki araçlar patlıyor. Bunu düzelteceğiz. Ben bunun notunu alıyordum da o yüzden durdum.
O kolay Maxi. Ben şey yaparım. Polise geçip hızlıca hurda sistemini başlatırım.
Şey yap, oraya bir DV atsana bir. Bir DV, DV3 atsana bir, ne olacak bakalım.
Aynen, atacağım
At oraya da.
Polis ama.
Ananı satayım, kafama düştü.
Oğlum çok iyi. Dayanabilirsin Max. Sıçtım bu arada. Gene kafana düşecek onlar.
Yok. Bunlar her türlü, aynen her türlü devam.
Tamam çünkü normalde devi atamıyorsun.
Ya şey vardı ya, öbür helikopterde sıkıntı var.
Aynen.
Helikopter patlatıyor
Üçüncü yukarıda bir tane helikopter var, onun da sıkıntı var.
Bakabilirsiniz polisiye.
Sorgu atalım.
Ya siktir git amına koyayım ya. Arkadaşınız ne işle uğraşıyor bu arada? Şu köşeye bir sırtımdayım. Çok
Gel yardımcı olayım sana.
Şöyle
silahımı araçta unutmuşum.
Silahını arabada mı unuttun?
Evet, arabada unuttum.
Sakın yanlış bir hareket yapma.
Silah sesi, silah sesi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Silah sesi.
Ese puto diyor.
Ese puto ne amına koyayım? Hayatımda Eightborn'da gördüğüm en kötü.
İnsan başka bir şey de söyler.
Şey de kaçın buradan, kaçın buradan de, kaçın buradan çabuk de.
Bırak kaçın, siktir gidin.
<laughs> Kaçın buradan. Marcos Istotre'ye selam söyleyin. <laughs> Hadi bir şey de geç.
Ben İspanyolca biliyorum. Bunlar neyce? Meksikaca mı konuşuyor? Neyce konuşuyor bunlar?
Tek.
Koray. Ha? Kardeşim bu arada benim kafama sıkman herhangi bir etki yaratmıyor çünkü artık bağışıklığım var. Hani
abi geri geri giderken kilometre işliyor mu? Ya sen neler düşünüyorsun oğlum? Amına koyayım. Dur bir dakika, merak ettim ya. Bekle.
Yok kardeşim azaltıyor, azaltıyor.
Bekle.
<laughs> İşliyor bak. İşliyor işliyor bak. <laughs> Azaltıyormuş. Düşünsene lan azaldığını. Sonuçta var ya bir hafta sonra herkes böyle gider yemin ediyorum. Selamun aleyküm kardeşim diye.
Polis kovalamacıları düşünsene geri geri. Sanki polis
Çok iyi olur.
Polis geri gidiyor, bunlar geri gidiyor.
Bak mantıklıymış, sevdim o bakışı.